Hepimizin günü kutlu olsun. Buraya geldiniz, bizi yalnız bırakmadınız. Teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz cennet kadınlarımızın ayağı altındadır. Her bunu bize küçüklerimiz öğretti. Kadınlarımız en üsttedir. Kadınlarımızı üzmeyelim, kadınlarımızı sevelim. Teşekkür ederim.
Hatta sağlık ilk önce. Ee, sevgili kadın yoldaşlarımız ve yol arkadaşlarımız, öncelikle sekiz Mart'ı şimdiden Dünya Emekçi Kadın Günümüzü anıyorum. Kutlamıyorum çünkü bu bir kutlama değil, anma günüdür. Onu da hepimiz tabii ki de biliyoruz. Binlerce, yüzlerce kadınımız e, yaşam mücadelesi, ekmeğinin peşinde dolana, dolaşan, mücadele veren kadınlarımız bir fabrikada yanılarak e, hayatlarını kaybettiler. O yüzden de e, Kadın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlaması değil de anma günüdür. Bunu da tekrardan yineliyorum. Evet, emeğinize sağ, emeğinize sağlık. Görüyoruz pırıl pırıl, yaşımız ne olursa olsun mücadeleye devam ediyoruz. Her şeyde, her yerde. Ve edeceğiz de bundan sonra. Ve o senelerden bu seneye eğer küçük bir kar tanesi isek şimdi çığ olmaya yöneldik ve e, yan yana, omuzdaşlarımızla birlikte yan yana. Ne arkada ne önde, hiç kimsenin işi yok. Yan yana omuz omuza mücadelemizle devam ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Çok güzel, inanıyorum ki e, yapmış olduğunuz ürünler çok güzeldir. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hocamıza da vermiş olduğu emekten dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Herkese sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Edremit Belediyesi'nin değerli hocası, resim kursu hocamız Cemil Bey'e bu sergiye vermiş olduğu emeklerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Değerli başkanımız Selman Hasan Aslan, kendileri Mardin'de bir seyahatte oldukları için aramızda değiller. Ama buraya emek veren bütün kadınlara selamlarını gönderdiler. Başkanımız adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu serginin açılması için aylardır günlerce emek veren insanlarımız, ablalarımız, kardeşlerimiz var. Bu emeğin e, sizler tarafından görülecek olması ve onları burada yalnız bırakmamanız hepimiz adına çok güzel bir duygu. Bu duyguyu sizlerle paylaşmaktan son derece mutluyuz. Emek kutsal değer. Hele hele kadının emeği olursa daha kutsal bir değer. sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü'nde sizler ezilen kadınlar adına burada verdiğiniz bir emek var. Bu emeği son derece kutsal görerek bu sergiyi açacağız. Öncelikle bütün emek verenlere teşekkür ediyorum. Geçmişte kaybettiğimiz bütün emekçi kadınları sevgi ve saygıyla anıyorum. Türk kadınına hakkını veren Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizgisinden şaşmadan kadınların önde olduğu, emeğin değer gördüğü, özellikle de emekçi kadınların değer gördüğü bir Türkiye ve dünya dileğiyle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyor. Sergimiz hayırlı olsun.
Bizim adımıza Neriman Başkan var orada.
Var, var bir tane fazla var. Bir tane.
Hayır, Neriman Başkan var orada.
Tamam, bir tane de sana var.
Cemil abi sen, sen emek verdin.
Ama tam bir tane de sizin.
Tamam. Peki. Peki.
Bakın arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi teşekkürler. Sağ olun.
Allah daha nicelerini.
Çok...
Ben de rahat ettim.
Ben sesi kapatacağım ya, konuş.
Konuşayım mı?
Konuş, sesi kapatacağım.
Zaten müzik koyacaksın büyük ihtimalle.
Belki video yapmayız bile. Çok video diğer bir şey görmüyorum. Bana göre hayatın anlamı, sen bu yolda böyle devam et, aşk layık olan da kalmalı. Bana göre aşk laftan ibaret, bana göre hayatın anlamı, sen bu yolda böyle devam et, aşk layık olan da kalmalı.
Gerçek, gerçek.